Herkese merhabalar. Şimdi Esra'cığımla birlikteyiz. Şeffaf plaklarla telsiz ortodontik tedavisini tamamladık. Nasıl bir tedavi süreci geçirdi? Ondan da dinlemek istiyorum. Öncelikle bu tedavi olmaya nasıl karar verdin Esra'cığım?
Uzun zamandır düşündüğüm bir tedaviydi.
Hı hı.
Yalnız işte tel takmak istemediğim için sürekli erteliyordum.
Hı hı.
Sonra size geldim.
Hı hı.
İşte şeffaf plak tedavisini önerdiniz bana.
Hı hı.
Dışarıdan bakıldığında hiçbir şekilde belli olmayacağını söylediniz ki gerçekten de öyle oldu.
Hı hı. Peki ilk takmaya başladığın zamanlarda ilk bir haftanı bize anlatırsan nasıl oldu? Alışması zor oldu mu? Biraz da onlardan bahsedersen.
Çok kolay oldu alışması.
Hı hı.
Sadece bir gün öyle dilim takıldı.
Hı hı.
Yani çok zorluk yaşamadım. Çok rahat bir şekilde alıştım.
Hı hı. Bir günde alıştın.
Evet, bir günde alıştım.
<laughs> Konuşmanı etkiledi mi?
Hiçbir şekilde konuşmamı etkilemedi. Herhangi bir ağrı olmadı.
Hı hı. Harika.
Yemek yerken çok rahat bir şekilde çıkarıp istediğimi yedikten sonra rahat bir şekilde diş temizliğini yapıp tekrar takabiliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Ağrısı da herhangi bir şekilde olmadı.
Harika. Başlangıçta nasıldı dişlerin? Bize tarif edersen.
Köpek dişim biraz çıkıktı. Alt dişlerimde de bayağı yoğun çarpışıklıklar vardı.
Alt ve üst. Hı hı.
Hatta dudağım asimetri duruyordu.
Hı hı. Hı hı. Ne kadar sürdü tedavi süreciniz?
Tam bir yıl sürdü.
Hı hı.
Yani çok kısa bir zaman, çok kolay ve rahat geçti.
Harika. <laughs> Esra'cığım bize çok güzel aktardın deneyimlerini. Bu tedavi olmak isteyen hastalarımıza da iyi bir referans olacağını düşünüyorum. Herkese sevgiler.